Dünyanın gerçekten en önemli gündem maddesi enflasyon. E, bu hem merkez bankalarının nasıl aksiyonlar alacağını faiz konusunda e, belirleyecek. Bu nedenle önemli. Hem de enflasyon ne kadar çok artarsa harcanabilir gelir üzerindeki yaratacağı tahribat da o kadar fazla olduğu için ekonominin yavaşlama e, boyutunda da belirleyici bir unsur oluyor. E, Zaten merkez bankalarının da yapmaya çalıştığı şey yüksek enflasyonun hem ülkedeki kaynak aktarımını bozması hem harcanabilir geliri bozması gibi sebeplerle kontrolsüz bir ekonomide kontrolsüz bir bozulmaya, yavaşlamaya sebep olabileceği endişesiyle biz bu enflasyonu kendimiz kontrol edelim, kendimiz yavaşlatalım. Ekonomiyi de evet bir miktar yavaşlatacağız ama bunu doğru bir e, denge içerisinde yapabilirsek e, bir resesyona dönüştürmeden bu süreci halledebiliriz. Evet, bu gerçekten zor bir süreç. Dün Powell da e, buna dikkat çekti. E, yumuşak inişi başarmanın gerçekten zor olduğuna dikkat çekti. Özellikle de enflasyonun belirleyici unsurları arasında arz şokları, petrol, emtia gibi arz şoklarının etkili olduğu dönemlerde merkez bankalarının büyüme enflasyon dengesini sağlama çabaları gerçekten bir kademe daha da zorlaşıyor. Bundan farklı olarak Türkiye'de mesela resesyonun konuşulmadığı ama enflasyondaki e, gidişata yönelik olarak da biraz daha beklentilerin olumsuz yönde ayrıştığı bir tablo var. Yani biz bu anlamda dünyadan ayrışıyoruz. Çünkü herkes faiz arttırırken e, gelişmiş, gelişmekte olan ülkelerin e, hemen hemen tamamı faiz arttırırken e, biz e, enflasyonla mücadeleyi faiz e, aracıyla yapmıyoruz. Biz e, bir yandan kısmen makro ihtiyati tedbirlerle e, yapmaya çalışıyoruz ama bu da biraz daha aslında ekonomiyi yavaşlatmaktan ziyade dövizin e, artmasını engellemeye odaklı tedbirler gibi görünüyor. Biz daha ziyade uzun vadeye odaklanıp e, düşük faizle ülkenin üretim kapasitesinin artırılabileceğine olan bir e, inancı var ekonomi yönetiminin e, ve bu şekilde de orta uzun vadede enflasyonun e, faiz arttırılmadan, hatta tam tersi düşük tutularak e, düşürülebileceğine yönelik bir inancı var. Dolayısıyla biz dünyadan ayrışıyoruz. Tabii bu farklı yaklaşım da kısa vadede enflasyonun daha fazla yükselmesine sebep oluyor. Çünkü ne yapıyoruz? Bir yandan enflasyon yükseliyor, bir yandan bunun harcanabilir gelir üzerinde negatif etkileri oluyor. Ama biz onlar da çok fazla hissedilmesin ve büyüme çok olumsuz etkilenmesin diye bir yandan da ücret artışlarıyla bu gel-, harcanabilir gelirdeki negatifliği gidermeye çalışıyoruz. Bu tabii e, şu demek, hani talep koşullarının çok da daralmasını istemiyoruz. E, mümkünse bir yandan talep devam etsin istiyoruz.
Nilüfer,
Buyurun.
tam da bu aşamada aslında şunu ekleyerek hani devam edelim. Senin de söylediğin gibi ücret artışları konusunda mesajlar geliyor. Ee, asgari ücrete bir ara zam olur mu olmaz mı? Şimdi memur ve emekli enflasyon farkı alacak Temmuz'da. Bir yandan da bir ek bütçe açıklandı. Bir trilyona yakın bir ek bütçe. Bu da acaba nasıl finanse edilecek? Yani yeni vergi artışları olacak mı? Tekrar bu enflasyonu besleyecek bir sarmala mı dönüşecek? Ne dersin?
Evet, e, ücret artışları şu ana kadar bu yüzde kırk olan kısım zaten otomatik, yani belli bir kurala dayalı yapılması gereken artış ama onun dışında asgari ücret artışı olacak mı olmayacak mı? Bu çok kritik. Bir de özel sektör de zaten aslında bir ücret artışını yapıyor, e, kamudaki yapı, atılacak adımları beklemeden. E, dolayısıyla hani bir öncelikle ondan bahsetmek isterim. Dolayısıyla bir enflasyon üzerinde bunların bir ilave e, etki yaratma olasılığı var. Bütçe tarafından bakacak olursak, e, meclise sunulan yeni bütçe, ek bütçe tasarısının e, bütçe giderlerindeki artışın e, bütçe gelirlerindeki artışla finanse edileceği, yani bütçe açığının değişmeyeceği bir çerçeveyi esas almış. Peki nasıl gelirler değişmeyecek? E, tabii enflasyon tahmin edilenin çok üzerinde gerçekleştiği için ve başta bankalar olmak üzere karlılıklar bu enflasyon ortamında olumlu seyrettiği için vergi gelirleriyle bu e, bütçe gelirlerindeki artışın yakalanabileceği öngörülmüş. Bu çok ilave bir vergi e, içeren bir e, çerçeve gibi görünmedi bana. E, zira yılın kalanında zaten bütçe açığında belirgin bir artış da öngörülüyor. Yani aslında şu ana kadar bütçe tahmin edilenden çok iyi gitti. E, özellikle kurumlar vergisi sayesinde. E, yılın kalanında da yine vergi gelirlerinin desteği görülmekle birlikte bütçe açığında bir artış öngörülmüş. Dolayısıyla çok gerçekçi e, olmayan veya ilave bir şey yapmayı gerektiren bir çerçeve diye ben görmedim. Ee, onun dışında da e, mali politikaya hani genel olarak bakacak olursak da tabii nispeten e, e, ilave gelirin sadece harcandığı bir yapı olduğu için hani çok gevşemeci olduğunu söyleyemeyiz ama e, çok da hani enflasyonu düşürmeye yönelik bir mali politika izlendiğinde e, söyleyemeyiz aynı zamanda.
Evet. Peki.